Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir oyunumuz. Oyunumuzun ismi Broken Blade. Broken Blade, artık baştan geçelim, dur bir dakika. Gördüğünüz gibi Broken Blade. Steam'den bana kod gelmiş, yani e-postadan. Ben de girip denemek istedim, sizlere paylaşmak istedim. İnşallah oyun güzeldir. Güzel olsa oynarız, güzel değilse artık yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ee, J'miz bıçak sokuyor. L takla atıyor. Tab tuşu envanter gibi bir şey herhalde. Başka bir şey yok mu? Defans defans bir şey. Yok. Defans vardı aslında, defans. Ne de kontrol? Defans. Dodge. Ha, dodge demek. I veyahut da Q itemlermiş. Yetenek kullanıyormuş. Evet, gidelim bakalım neymiş. Lan lan lan. Lan. Izgaramız akşam ızgarası. Fare var. Bunu alamıyoruz, anlaşıldı. Şöyle zıplayalım bakalım be. Oğlum oyun Super Mario'ya benziyor lan. Super Mario'nun küçük hali herhalde bu. <laughs> Aslında güzel bir oyun, fena değilmiş. Ee, ben niye buraya geldim geri? Hı. E, görev varmış. Ne oldu bilmiyorum. Ha, can doldurdu. E, güzel. Gidemiyoruz şu an buradan. Aşağı düştük lan. Ee, burayı hallettik diye düşünüyorum. O yüzden buradan zıplayalım. Buradan geçelim. Oy dur. yirmi dolar. yirmi dolar. Bizde yirmi dolar yok ki. Satın alma evresi gibi bir şey burası herhalde. Aşağı inmemiz lazım şu an bizim. <gasps> Ay götüm götüm bir şey battı. Fare. Gel oğlum buraya. Bir şey var mı burada başka? Hiçbir şey yok. İlerleyelim, canımız da yok. Giremiyoruz. Oy. Evet, fare içimizde girdi abi. Aha. E. Ee, Troll Slayer diyelim. Hayat dediği can olması lazım bunun. E. Insect Player. Saldırı.
L mi takla atıyordu, evet. Ay. Fare. Fare şerefsiz çıktı. <laughs> Lan. Elma yiyelim. Tamam. Oyun biraz zor mu? Bana mı zor geliyor lan? Baba tamam tamam. O üstten şey çıkan adam vurmuyorlar. Anladık onu. Bu ne lan? <gasps> Dur fare. Oğlum fare bizi neyle muhatap ediyorsun sen biliyor musun? O fare çok büyük fare. Lan. Ay. Gold alan satayım. Oyun biraz e, alışmamız gerekiyor. Ha, bak şimdi boşlu boşuna kullanıyoruz. Kedi zıplıyormuş. L takla atıyormuş. Takla kullanmamız lazım aslında bizim. He, şimdi bak biraz daha. Ay <laughs> içim titrettin. İt oraya it. E girmiyor tabii ki de. K zıplıyorduk. L takla atıyorduk. Ay <laughs> zor oyun. Bilmiyorum niye bu kadar zor yapmışlar bu oyunu. Yok mu bunun kolay bir yöntem falan? Kılıcımızı mı güçlendireceğiz? Ne yapacağız anasını satayım? Ay. Korktum lan. Ben buralara geldim sanki daha, aha, daha önce. Geldik mi biz buraya lan daha önce? Geldik. Ay senin ben zıplamana... Arkadaş zıplamıyor yukarıya. Hayret bir şey. Ha. Bir kere basabiliyormuşuz zıplamaya. Alalım bunu da. Kılıcımız güçlensin anasını satayım.
Bir şeyler güçlendiriyoruz ama neymiş? Ne diyor bu? Neyse tuhaf bir şeyler yazmış ama ne olduğunu anlamıyoruz. Devam edelim abi biz. Bismillahirrahmanirrahim. Götüme bir şey battı. Sinir olan var mı şu an? Ben öyle bir sinir oldum ki şu an bölüm geçmeden durmayacağım. Tamam birazcık kavradık. Ha zıplarken takla atabiliyoruz havada. Bunu da öğrenmiş olduk. İyi. Ay. Ay. <laughs> Götümüze girmiyor bir şey kalmadı lan. Gel. Kimseye saldırmadan gideceğim lan bu sefer de. Hadi bakalım. Siz misiniz yaman, ben mi yamanım? O, o ateş diyor mu sen o? He. Girebiliyoruz mu? Ne arasın? Aa! İstemsizce tepki verdim, kusura bakmayın. Bismillah. Bu sefer. <laughs> Bu sefer geçeceğim lan. Sinir krizine girdim ya. Aa, dur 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 dur. Şöyle geçeceğiz orayı. Fare sen kal orada. Beni sinir krizine sokma. Sıçan böyle işin içine. Başka bir yolu var bunun ama ne olduğunu çözmüş değilim hala. Bıçaklama olayını falan iyi bayağı çözdük. Ama e, Allah farklı bir şey yapmamız lazım bizim buna, ama ne yapmamız lazım?
Büyü. Bir de bir bok yok ki anasını satayım. Tamam, bunu anladık artık. Bunun kolay olduğunu anladık da şöyle geçiyoruz bunları. Bundan hasar yemiyoruz artık. Burası boş. Altın gerekiyor onun için. Bunu yemesek iyiydi. Sen buranın bozusun herhalde lan. Ha, elma. Yiyelim mi elmayı lan? Öyle mi yiyoruz? Ha. Elmayı kesip basmasak iyiydi. Şerefsiz. Şuna girebiliriz ya bak. Lan dur. Girmiyor. Hangisine girdik ona girsin. Anasını satayım. Buna girmeyecek. Altın. Altını bırakmam. Buraya çıkacağız herhalde biz ya. Hmm. Aynı anda iki kere basmamız mı gerekiyor ya da? Allah'a kandırdım. Buradan yukarı mı zıplayalım? Lan lan lan. Dostlar videomuz buraya kadar, biraz sinir oldum. <laughs> Evet, sizce bunu devam edelim mi? Ara ara atayım mı, atmayayım mı? Bunu belirtin mutlaka yorumlarda. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Farklı farklı oyunlar oynayacağız bundan sonra. Bu arada F P S efsane, F P S sağ tarafta bin dokuz yüz iki binde bir şey yazıyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.